Senin Hikayen serisinin üçüncü bölümüne Oğuz'la birlikte başlıyoruz. Herkesin bir hikayesi var.
Bizim bir hikayesi var. Benim hikayem aslına bakarsan farkındalık yolculuğunda aslında senin yürüdüğün yolu ve işaretleri fark ettiğin zaman hayatının nasıl dönüşeceğini kanıtı aslında benim hikayem.
İşaretler herkesin görebileceği yerde değil mi?
İşaretler tabii ki herkesin görebileceği yer.
Nasıl mümkün?
Herkes görebilsin diye zaten işaret var. Nasıl mümkün? Şimdi birincisi şöyle söyleyeyim sana. İşaretleri görebilmen için olanlarla ilgili, hayatında olanlarla ilgili bir kendini, iki diğerlerini suçlamaktan vazgeçmen gerekiyor. Ve hayatta olan her şeyi kendin yaptığının biraz kenara bırakman gerekiyor. Ben yapmazsam, ben bunu yapmalıyım, ben şuna gayret etmeliyim, şunu kazanmalıyım, bunu kazanmalıyım gibi çabalar aslında tam tersi tepki veriyor biraz bazı noktalarda. Eğer yolculuğundaki farkındalık e, alanına doğru gidiyorsan, Oğuz'un hikayesi birazcık daha farklı. Çünkü Oğuz tam olarak oradan geçti ama ben Oğuz'a baktığım zaman şunu görüyorum. Oğuz'un buradan geçmesinin sebebi, çünkü bu yolculukta Oğuz'un çok böyle, bugün Oğuz anlatıyor. İşte şu bu nefes şöyle, hayat böyle, şunlar şöyle ama Oğuz'a baktığın zaman Oğuz bunların tam tersini yaşadığı yerden geliyor. Nefesin içine girdikten sonraki dönüşüm de belli bir süre sürdü. Hemen hemen olan bir şey değil böyle Oğuz'un hayatında.
İnsanlar biraz bunu bekliyor değil mi? Hani
Ben şöyle söyleyeyim sana, hayatında dönüştürmek istediğin şeyle ilgili bir şey bu. Oğuz'un yolculuğunda bugün bunu anlatmak olduğu için Oğuz çok daha farklı bir e, süzgeçten geçirildi ya da tornadan geçirildi, öyle söyleyeyim. Yani baktığın zaman benim çok fazla e, törpülenen, zımparalanan, tornadan geçen yerim oldu hayatımda. E, bu nefese başladıktan sonra farkındalığım ilk başta böyle değildi ki, böyle sabah kalktığımda ooo falan böyle bir şey olmadı sonuçta. Bu bir süreç. Orada bazı şeyleri kendi hatalarımla gördüm, bazı şeyleri başkalarından gördüklerimi doğru analiz ederek gördüm ama işaretler her zaman var. E, hayatını dönüştürmek istediğin şeyle alakalı bu. Neyi dönüştürmek istiyorsun ona bağlı. Fakat nefes burada anahtar. Nefes mutlak anahtar ve nefese devam ettiğinde işte yanında enerji çalışmaları dediğimiz bizim e, Reiki olarak tanımlanan işte evrensel enerji çalıştırmak dediğimiz zaman, yani burada Reiki ismine takılmamak lazım. Bu marka olmuş. İşte nasıl kağıt mendile sen bir isim söylüyorsun bakkala gittiğin zaman. O da onun gibi, yani Reiki'de bir enerji. Artı zihninle çalışman lazım. Orada da biz meditasyon tekniklerini kullanıyoruz. Meditasyonlar e, önemli. E, Baktığın zaman yani dönüşebileceğin bir sürü şey var. Ama amaç şu, en iyi versiyonuna dönmek. Şimdi senin en iyi versiyonun ne? Onu bulmak gerekiyor ilk önce. Benim en iyi versiyonum ne? Benim en iyi versiyonum Türkiye'nin en zengin insanı olmak diye bir versiyonsa senin kafandaki. Şimdi orada oturup düşünmek gerekiyor burada ki bazı şey.
Oğuz en iyi versiyona ulaşmış seviyede mi?
Bu versiyona ulaşmak bir şey. Ona doğru yolculuk yapmak bir şey. En iyi versiyona ulaşmak dediğin şey, ben sana şöyle söyleyeyim. Çok yüksek seviyede bir farkındalık bile olsa en iyi versiyona ulaşmak dediğin şey bugünkü dünya şartlarında, ülke koşullarında, yediğinde, içtiğinde, dünyadaki ekonomide, ülkendeki ekonomide olan şeylerle en iyi versiyona ulaşmak dediğin şey çok göreceli ve çok karmaşık bir tanım aslında. Bir hastalıktan muzdarip olan birisi için en iyi versiyon iyileştiği gündür. Tamam mı? Çok hayatta çok zorlanan, maddi olarak çok zorlanan birisi için en iyi versiyon faturalarını rahatça ödediği, istediğini elinden gelen en iyisiyle alabildiği, yapabildiği yer en iyi versiyon. Ama bir başkası için en iyi versiyon marinada olan orta hal bir teknesini bir süper yat yapmaktır. Şimdi bak ne kadar değişiyor en iyi versiyon insanlar için. Fakat en iyi versiyon nedir biliyor musun? Çabasız, kabulde, teslim olarak yaşadığın hayat. İşaretleri okuyup elindekinin, elindeki neyse onun kıymetini bildiği hayat. En iyi versiyon yanındakiyle, elindekiyle mutlu olmayı başarabildiğin, tatmin olmayı başarabildiğin, kendinle özgüveni yüksek bir şekilde iletişim kurabildiğin ve kendini olgun her halinle sevebildiğin haldir aslında en iyi versiyon. Fakat insanlar bunları yapmak için şu olsa bunu yaparım, bu olsa bunu yaparım, şu olsa bunu yaparım, şöyle olsam bunu yaparım, şurada yaşasam bunu yaparım gibi şartlar koşmaya odaklandırılıyorlar hayat boyunca. İşte şu okulu bitirirsem, işte şurada okursam. E şöyle düşün, yani ülkede örnek veriyorum. Şu anda Türkiye'de her yerde üniversite var ve herkes üniversite mezunu ve bizim doğru düzgün elektrikçimiz kalmadı. Su tesisatçımız kalmadı, iyi bir boya ustamız kalmadı, bir motor ustamız kalmadı. Anlatabiliyor muyum? Çünkü herkes oraya koştu ve bu çok basit bir hale getirildi. Düşünebiliyor musun? Yani bir elektrikçi, bir e, tesisatçı ya da bir boyacı ya da bir başka şeyde mutlu olmak halini Bilmediğimiz bir yere götürülüyoruz. Yani dünyada bunun örnekleri birçok ülkede var, gelişmekte olan ülkelerde. Fakat gerçekten gelişmiş ülkelerde baktığın zaman bunların hiçbir önemi yok. Yaptığın işten mutlu musun? İyi misin? Her şey orada güzel senin için. Ama bu, bu çok fazla etkene bağlı. En iyi versiyon e, konusu çok derin bir konu Özge. Yani burada girdiğim şey sadece üstteki bir tabaka. Yani o konu çok derin bir konu. Ayrıca e, uzun uzun anlatılması gereken insanlara biz farkındalık sınıflarını, nefes ve farkındalık sınıflarının aslında bu yöndeki e, bir anlayışı, idraki ulaştırmaya çalışıyoruz. E, ama en iyi versiyon herkese göre değişir. Ama en iyi versiyon sana söylediğim anahtarlarda saklı. Kendini seven, özgüveni tam, yaptığı işten, yaşadığı hayattan, yanındakilerden mutlu, tatmin olduğun hal senin en iyi versiyonu. Sen böyle olduğun zaman fiziksel bedeninde, ruhsal halinde, zihinsel yapında gerçekten dönüşür.
Nefese bütünsel yaklaştığımız bir yerdeyiz. Nefesin yanında Reiki ve rehberli meditasyon da uyguluyoruz. Oğuz bu üçünü nasıl bir araya getirdi? Bu üçünü bir araya getirmekte gördüğü katkı ve fayda nedir? Biraz buradan bahsedebilir miyiz?
İçinde olduğun ortamdaki e, çalışmaları belli bir süre içinde kaldıktan sonra fark ettim ki aslında burada bu çalışmaları yapan kişinin egosunu beslemek için olduğunu fark ettim. Gidersin bir tane kampa, şimdi sırayla oradaki koçlar, eğitmenler çıkarlar. İşte o anlatır, anlatır, anlatır. Ondan sonra en son anons ederler, alkışlar, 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 alkışlar. Yani sanki böyle bir network marketing toplantısındasın gibi ama öyle hıncır hıncır dolar. Bizimkiler öyle dolmuyor. Ama onların dolar. Show business var orada. Şimdi o show business'ı fark ettiğin yer aslında benim bütün burada ya bir dakika bana ne oldu? Neden oldu bu? Dediğim yerde başladı sorgulama. Orada değişik bilgileri taramaya başladım. Yani sadece ve sadece nefesin bir mucizesi var. Evet. Fakat bunu sürekli, sürekli kılma halini nasıl yaratabilirsin işte? Şimdi ben sana söylüyorum, nefes her şekilde iyi gelir insana. Nefes çalışma, nefesini fark etmek, nefes al vermeyi farkındalıkla yap. Herkese iyi gelir. Farkındalıkla yapma. Koy kenara. Hiçbir farkındalığın yok. Otur bir ağacın altına açık havada bir beş dakika nefes al ver, nefesine odaklan. Net bir şekilde anahtar ya o. Hemen çalışmaya başlar ve düzeltme şey. Fakat süreklilik önemli. Yani kampa gidiyorsun. Oo eller havaya, çak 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 bravo, hey yaşasın işte arkadaşlarım canım canım. Tamam sonra, sonra, sonra Aldın ve tükettin. Ve sürekli bir şeye bağımlı olma halini yaratma hali var. İşte benim buradaki çıkış noktam aslında insanlara en kısa sürede kendi farkındalıklarını, nefeslerini fark ettirip enerjilerini düzeltip. Çünkü enerjetik bir varlıksın aslında, sadece fizik beden değilsin. Aslında fizik beden değilsin. Sen enerjetik bir varlıksın. Zihin yapını, zihindeki kodlarını e, çözmek, onları resetlemek halini e, nasıl yaparım sorusunun cevabıyla aslında ben buraya ulaştım ama burada şöyle bir şey var Özge. Sonuçta Oğuz'un yolculuğu, sonuçta Oğuz'un çizdiği bir yol değil aslında. Yani bizim yolumuzu çizen var. O çizenin ilk yolculuğunda ben onun çizdiği yolu fark etmeyi idrak ettim. Ben ona bıraktığım bir yerdeyim. Öyle yapıyorum bu işi. Ee, o yüzden şimdi adına takılma burada. İşte birinin adı Reiki, birinin adı rehberli meditasyon, birinin adı işte nefes. Bak burada hiçbir isme takılmamak gerekiyor. Fakat maalesef günümüz dünyasında öyle bir yere geldik, her şey paketten ibaret. İçerik boş olsa bile paket güzelse olur insanlar. Anlatabiliyor muyum? Ha bizim burada yapmaya çalıştığımız içeriği güzel yapmak. Yani paketi çok güzel yapamıyor olabilirim ben. Yani ben bana yine eğitim almak isteyenler şey diyorum, usta çırak olmayı kabul ediyor musun diyor. Ben usta olduğumdan değil. Senin ilk önce çırak olman lazım orada. Fakat benim ustalığımdan değil. Sen benden daha iyi olduğun zaman ben usta olabilirim. Amaç da o zaten. Kişiyi ve Nefes Farkındalık Akademi'deki bütün eğitimlerde kişi kendi en iyi versiyonunu çıkartmaya çalışmak. Fakat biz bunu sadece eğitim alanlar için düşündüğümüz bir yerde olmadı. Eğitim alanlar bizim çoğalmamızı sağlamak için. Ha bunu anlayan bizle birlikte devam ettiği bir yer var. Bizle birlikte derken yani gönül birliğiyle birlikte devam ettiği bir yer var. E bir de aldım sertifikayı aman Oğuz anlatıyor, ben de anlatıyorum bunları deyip Einstein'ın şoförü gibi aynı şeyleri tekrar edenler de var. Onların da bir şeye katkısı var. Onu da bildiğim bir yer ama benim nefeste zih bak nefes ruh demek. Yani ruh demek kelime anlamı nefes ruhu temsil ediyor. Tamam, meditasyon zihni temsil ediyor. Tamam. Reiki'ye baktığı zamansa o da enerjiyi temsil ediyor. Fakat ben Reiki birazcık mevcut Reiki'cilerden farklı anlatırım. Beni de çok sevmezler. Reiki herkeste var. Bak o evrensel enerji. Usui bunu öğrencisi almış, büyütmüş, bir marka yapmış. Ama sonuçta baktığın zaman herkeste olan bir enerji. İlk başta Reiki çıktığı zaman, yani Usui'nin Reiki'si çıktığı zaman bu sadece özel ruhlara, sadece seçilmiş ruhlara, sadece seçilmiş insanlara bu semboller verilebilir diye düşünebiliyor musun ya? Ekonomi yaratıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ben burada bir ekonomi yaratılmasına karşıyım zaten. Yani bu çapta bir ekonomi.
Yani senin verdiğin bilgi zaten usulüyle bin sekiz yüz yıl önce Hazreti İsa'da, Hazreti İsa'dan iki bin yıl önce Buda'da, ondan daha önce geçmiş kayıtlara baktığınızda birçok medeniyette elle şifanı bir insanın diğerine eliyle dokunarak, eliyle, enerjisiyle şifasına destek olmasının birçok örneği var. Yani bu evrensel bir enerji kedide, köpekte, kuşta, kelebekte, ağaçta, taşta. Yani Allah'ın yarattığı her şey olan bir şey mesela. Şimdi burada isimlere takılmamak gerekiyor. Biz bunu açtığımız bir yerde söylüyoruz. Ha bizimki Sanskritçe bütünsel anlamına gelen Purinama nefesi olarak adlandırdım ben. Çünkü sizinki ne ekolü, sizinki ne ekolü. Ya arkadaş bir ekole dolmasına gerek nefes çalışıyor. Senin nefesinde ihtiyacın olan neyse farkına varman gereken blokajların nefestir. Çözün. İlla bir adım oldu. Tamam, Purinama nefestir. Ayrısın. Çünkü nefes koçu olarak hocam biz hangi ekolüz? Şimdi ben, biz hangi ekolüz diyen kişi de zaten sen derse bir daha gel diyor. Biz bütünsel bir çalışma yapıyoruz. Holistik bir çalışma. Ee, onu buldum Sanskrit. Çünkü öbürlerinin isimlerin hepsi dolmuş. Yani marka patente başvurduğunda görüyorsun. Bu, bu yoktu. Bunun marka patenti Purinama nefesi. Ama bizim akademide yaptığımız özgü aslında Akaşa'nı şifalandırmak. Yani biz dün, bugün ve yarın, ama bu dün ve bugün, yarın, bugünkü hayatınla da ilgili değil sadece. Bütün tekamüllerini kapsayan bir yerde bir şifaya odaklanıyoruz. Ve bu çok hızlı bir şekilde yapılabilir. Ama şu idrak çok önemli. Kişinin idrak etme seviyesi çok önemli. Kişinin kendiyle ilgili farkındalığı çok önemli. Ve kendiyle ilgili farkındalığını yükseltmek gerekiyor. Ama nefes buna yardım ediyor. Nefes bunu açıyor. Ve nefes bir mucize. Senin fiziksel sağlığına da çok faydalı. Ben kendi yaşadığımı biliyorum. Yani bütün ilaçlarımı bıraktım. Uzun yıllardır gerçekten hastalandım hani ama eskiden mesela daha hani ateşte hasta, yani ateşte hastalığı bir iki üç gün hasta yatardım mesela. Bir sürü ilaç kullanmak zorunda kalırdım. Hani çok uzun yıllardır ben böyle bir şey yaşamıyorum. Genel olarak burada bizim bu alanda yapmaya çalıştığımız da o bütünsel hali yakalama. Bunu ben kendi okumalarım ve araştırmalarım ve danışanlarımla yaşadığım şeyleri dönüştüre dönüştüre. Tabii ben de dönüştüm burada. Yaparken de ilk başta böyle başlayan bir şey değil ki. En sonunda bu benim de bu yürüdüğüm o yola geçtikten sonra yürüdüğüm yolda tek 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 öğrendiğim, bazen hatalarla, bazen gelen işaretlerle farkına vararak devam ettiğim bir yerden gelen bir şey. Böyle birleştirdim. Benim yaptığım bütün çalışmalarda önemsediğim ve arkadaşlarıma aktardığım, yani nefes koçu ve eğitmen olmak üzere bizimle devam eden arkadaşlar da en önemli şey şu: ruh, zihin, beden üçlüsüne birlikte dokunuyoruz. Üçüne birden. Fakat yine söylüyorum, çok önemli. Senin burada bu çalışmalarda Niyetin çok önemli. Hem yapan kişinin niyeti çok önemli, hem kendine seans alan kişinin de niyeti çok önemli. Biz bunları uyumluyoruz aslında, bunları dengeliyoruz.
Dördüncü bölümde karşılaştığınız danışanlarınızla olan hikayelerinizi biraz dinleyelim.
İ, in, i. Tamam tamam.
Bize anlatacaksınız hocam.